ERCİYES'TEN KAR İSTERSİN, dost bağından nar istersin. Haldan bilen yar istersin. Divane, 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 divane gönül. Ağustos'ta kar mı olur, her bahçede nar mı olur? Gönül bilmez yar mı olur? Divane, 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 divane gönül. Sevgi her şeyden ezeldir, sevgi her şey düzeldir. Sevince her şey güzeldir. Divane, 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 divane gönül. Aklın alan bir çift gözdür, bir tatlı dil güler yüzdür. Garibe dost olan azdır. Divane, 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 divane gönül. Divane gönül.